O olmadan nasıl yaparım? Geçen hafta kendi yazdığım bir öyküyü sizlerle paylaşmış ve öyküyü yarıda kesip öykünün devamını birlikte şekillendirmek için sizlerden mesaj ve yorum istemiştim. Birçok mesaj ve yorum geldi. Yazan herkese teşekkürler. Lafı uzatmadan hemen öyküye geçmek istiyorum. Kaldığımız yerden devam ediyorum. Babasının verdiği harçlıkları biriktiren Aysu, o elbiseyi alacak parayı biriktirmiştir. Murat'la okul çıkışı elbiseyi satan mağazaya giderlerken Murat'ın çantası omzundan kayıp yere düşer. İçinden çıt diye bir ses gelir. Murat ve Aysu çantayı açıp içine baktıklarında Murat'ın kalemi tutması ve yazı, yazı yazmasını sağlayan aparatın kırılmış olduğunu görürler. Tabii Murat çok üzülür. Aysu bunu görünce bunu yeniden yaptırma veya tamir ettirme şansımız var mı diye Murat'a sorar. Murat üzgün bir ifade ve sesle yeniden yaptırma gibi bir şansımız yok. Çünkü bu aparat çok pahalı. Bunu tekrar ailemden isteyemem. Aysu, peki ya onarım? Murat, onarım olabilir de onu da nasıl ve nerede yaptıracağımızı bilmiyorum. Hem ne olursa olsun bizim bir gün sonra yazılı sınavımız var. Ona yetişmez der. Aysu yüzünü buruşturur. Evet ya, sınavımız vardı der. Murat, Aysu'ya neyse hadi gel şu elbiseni alalım bari sen mutlu ol der. Elbiseyi satan mağazaya girerler. Aysu o çok istediği markalı elbiseyi alır. Evlerine dönerler. Ancak elbiseyi almasına rağmen Aysu'nun canı çok sıkkındır. Aklı Murat'ta kalmıştır. O aparat olmadan Murat nasıl okula devam edecek diye düşünmeye başlar. Bu arada da elbiseyi kutusuyla birlikte bir köşeye atar. Dokunmaz bile. Ertesi sabah Aysu merakla ve endişeyle okula gider, sırasına oturur. Ders başlar. Ancak Aysu'nun yanı boş kalır. Murat gelmez. Bunun üzerine Aysu ders bittikten sonra Murat'ı arar, telefon kapalıdır. Aysu daha da endişelenmeye başlar. Dayanamaz. Okuldan çıkıp Murat'ların evine gider. Kapıyı çalar. Murat'ın annesi kapıyı açar. Aysu, merhaba efendim. Ben Murat'ın sıra arkadaşıyım. Bugün okula gelmedi. Telefonu da kapalı. Merak ettim. Kendisini görebilir miyim diye sorar. Murat'ın annesi, tabii ki kızım, buyur. Murat bugün biraz rahatsızmış. O yüzden okula gelmedi deyip Aysu'yu içeri alır. Salona girerler. Annesi odasında dinlenen Murat'ı çağırır. Murat gelir. Aysu'yu görünce ne oldu, hayırdır der. Aysu da hastaymışsın, merak ettim, ziyarete geldim der. Bu arada Murat'ın annesi çocuklara bir şeyler hazırlamaya mutfağa gider. O gidince Aysu Murat'a gerçekten hasta değilsin değil mi? Murat başını öne eğer. Evet, hasta değilim. Aysu, peki niye gelmedin okula? Murat, nasıl geleyim? Gelsem kalemi nasıl tutacağım? Yazıyı nasıl yazacağım? Aysu, ben yardımcı olurdum sana. Murat, hayır, kimseden yardım istemiyorum. Bunun üzerine Aysu sorar. Aparatın kırıldığını annenlere söyledin mi? Murat, hayır, söylemedim. Söylesem de bir şey değişmez. Bir de onları zorlamayayım. Aysu, peki ne olacak? Yarınki sınava gelmeyecek misin? Murat, zor görünüyor der. Aysu bunun üzerine sinirlenir. Cep telefonunu eline alır. Problemi çözecek bir yol aramaya başlar. İnternette gezinirken medikal malzemeler tamir eden bir yer bulur. Murat'a banyoyu kullanabilir miyim der ve banyoya gider. Telefonla medikal malzemelerin tamir edildiği yeri arar, durumu anlatır. Tamirciler hemen gelin ya da bize gün içinde ulaştırın, o aparatı tamir ederiz derler. Aysu işin maddi boyutu kaça çıkar diye sorar. Onu da anlatırlar. Aysu tamam der. Bir saat sonra yanındayız. Heyecanla Murat'ın yanına gider. Hadi hazırlan, gidiyoruz. Aparatını da yanına al. Murat şaşkın şaşkın nereye gidiyoruz? Dün aldığım elbise hiç hoşuma gitmedi. Onu geri vereceğim. Sen de bana eşlik et. Murat, peki aparatı niye al dedin? Aysu, belki lazım olur. Murat, kırık şey niye lazım olacak? Aysu, sinirli sinirli, ya sen benim dediğimi yapacak mısın? Murat, tamam tamam, senden kurtuluş yok der. Hemen hazırlanıp evden çıkarlar. Aysu'ların evine giderler. Aysu dün aldığı ve hiç açmadığı elbiseyi alır. Aldığı mağazaya götürüp iade eder. Oradan da taksiye binerler. Medikal tamircilerinin yanına giderler. Murat şaşkın şaşkın bakarken Aysu, çıkar bakalım şu aparatı der. Aparatı alır, tamircilere verir. Adamlar bir saat içinde aparatı onarıp Murat'a al dene derler. Murat onu denerken Aysu çaktırmadan yapılan işlemin parasını elbise parasından öder ve sıkı sıkı benim para verdiğimi hiç kimse bilmeyecek der. Her şey tamamlanır. Murat utana sıkıla tamircilere borcum ne kadar der. Adamlar borcunuz yok, zaten ufak bir işlemdi, ücret alacak kadar bir şey yapmadık derler.
Murat çok mutlu olur. Aysu da çok mutludur. Ayrıca o gün Murat sayesinde çok şey öğrenmiştir. İhtiyaç neye denir anlamıştır. O günden sonra Murat'a daha bir hayranlıkla bakar. Çünkü Murat gerçekten ihtiyacı olan bir şeyi bile çevresindekileri üzmemek için söylememiştir. Bundan sonra Aysu da gerçekten ihtiyaç duyduğu şeyler dışında bir şey almaz. Ailesinden de bir şey istemez. Günler günleri, aylar ayları kovalar. Lise, üniversite derken okul biter. Murat iyi bir mimar olur. Aysu da bir yardım derneğinin müdüresi olur. Bir gün Aysu'nun kapısı çalmış ve... Evet, yine yarım bırakmış gibi oldu. Ancak bence hiçbir öykü bitmemeli. Bu yüzden öykünün devamını sizlerin hayal gücüne bırakıyorum. Ben anlatmak istediğimi anlattım. Haftaya yeni bir yazı ile görüşmek üzere. Yazan Onur Ustaoğlu, seslendiren Meryem Coşkunca, Bolu Olay Gündem Gazetesi.